Kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak devam etmeden önce yeni bir haftalık 1450 VP çekilişiyle daha karşınızdayım. Yeni çekilişimizden önce öncekinin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal 1-2 adet anlamlı yorum yaz dostum. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir siteden, Risepin sitesinden random hesap hızlı şekilde almak istiyoruz. Random hesabımızı almadan önce siz de açıklamaların en üst kısmından Risepin'e ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda eğer ki benden görüp random hesap vesaire almak isterseniz arkadaşlar Berk15 kodunu kullanarak 100 TL ve üzeri alışverişinize 15 TL'lik bir indirim sağlayabilirsiniz. Bundan herhangi bir çıkarım yoktur, haberiniz olsun. Yani eğer ki siz de benim gibi random hesap alacaksanız Berk15 kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı şekilde site içerisindeki hesapları göstereyim. Oradan da ucuz, orta ve pahalı olmak üzere 3 adet random hesabımızı birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle random hesap bölümüne girdikten sonra 1.55 random hesap var, 10.70 var. Bunların fiyatları şu anda indirimdeymiş. Bugün alacağım en ucuz hesap 15 TL, %40 indirimli bir şekilde bunu almak istiyorum. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım ne varmış. 80-180 var, 50-160 var, 40-140 var. İkinci hesabımız, yani orta seviyedeki hesabımızda Valorant 50-160 olsun arkadaşlar ki bunların hepsi TR sunucusu bu arada. Yani Avrupa garantili hesaplar, haberiniz olsun. Bu da stokta varmış. Bu da %25 bir indirim demiş. 89.90'a ben bunu da almak istiyorum. Pahalı hesap olarak da arkadaşlar 150 ile 250 kostümün çıktığı 180 TL'lik random hesabımızdan almak istiyorum. Aynı zamanda site içerisinde tabii ki de burada yağmacı garantili, asil garantili, Deli Pop, Ejder, Oni, İyon garantili tarzında hesaplar var. Eğer ki farklı bir random hesap isterseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Site yöneticileri farklı random hesaplarda ekleyebilirler mi siteye, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben bugün ne yapacağım? Ucuz, orta ve pahalı random hesap alacağım. İlk alacağım hesap 1.55, ikincisi 50-160, üçüncüsü ise 150 ile 250 arasında olacak. Arkadaşlar hızlı şekilde almış olduğunuz random hesapların kaç dakika içerisinde geldiğini, geldikten sonra neler yapacağınızı vesaire hemen anlatayım. Oradan hesaplarımızı incelemeye geçelim arkadaşlar. Öncelikle Valorant random hesap aldım. Nerede? Sitemiz üzerinden aldığınız ürünlere siparişlerin bölümünden ulaşabilirsiniz. Teslimat süresi 10 ila 60 dakika arasında olabilir diyor. Fakat bunun üstüne de çıkabilir bazen. Yoğunluğa göre değişiyor. Yani bir gün içerisinde en geç gelmiş olacaktır arkadaşlar. Aldığım hesaba girilmiyor. Sitemizden aldığınız tüm ürünlerin ilk giriş garantisi bulunmaktadır. Teslim edilen ürün kusurluysa destek talebi oluşturarak bize ulaşabilirsiniz demişler. Destek talebini site üzerinden oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Valorant hesabım hangi sunucuda? Sitemizdeki tüm ürünler Avrupa yani TR garantilidir. Alacağınız ürün %100 olarak İstanbul sunucusu olacaktır demişler. Hesabın bilgileri değişebilir mi? Aldığınız ürün mail garantili bir ürün değilse hesabın mailini ve şifresini değiştiremez. Hesabı üzerinize alamazsınız. Bunu da sitede zaten yazmışlar. Random hesabın garantileri neler? Sitemizdeki alacağınız tüm random hesaplar 2 gün garantilidir. Değişim nedenleri şunlardır. İlk giriş sırasında hesap kilitlenmesi, şifresi yanlış olması veya banlı olması. Multi giriş iade değişim kapsamında değildir dedi. Yazmışlar detaylı bir şekilde. O zaman sizlere bunları söylediğime göre hemen ben bu 3 ürünümü de sepetime ekleyeyim. 60 dakika içerisinde bana gelsin ve birlikte oyunda inceleyelim. İncelememizde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en ucuz 15 Türk lirasına bıyıklarım ve benim satın almış olduğum o güzel hesaba girmiş bulunmaktayım. Güzel diyorum. İnşallah güzeldir bu arada arkadaşlar. Çünkü sizlerle beraber bakmak istiyorum. Önce mağazaya, buradan da koleksiyona girdim ve hızlı şekilde şöyle bir göz atıyorum. Abi hesap içerisinde güzel bir set var gibime geldi. Direkt olarak gözüme o çarptı. O zaman koleksiyonumuzu incelemeye başlayalım. Önce şunları bir mevcut yapayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Klasiklerimize asıl klasikle başlıyoruz. Bitiriş açık değil arkadaşlar. Oynamak istersek hesapta tabii ki de açarız arkadaşlar. Bir tane varmış. Shorty'lerde Kaşif Shorty var. Gayet temiz. Frenzy'lerde özel tasarım Frenzy. Ghost'larda Dot, Exoghost. Dot nerede abi? Bunun Dot'u neden kaldırıldı acaba bilmiyorum. Özel tasarım Stinger. Spectre'larda Asil Spectre var. Fullenmiş ama full artı full maalesef değil. Bir de Kingdom Spectre var. Bucky'lerde Kingdom var. Tertemiz. Özel tasarım Bulldog. Guardian'larda Asil Guardian var. Bak bu da fullenmiş abi. Seviyor muyuz? Seviyoruz. Hem de çok seviyoruz. Phantom'larda Nebula Phantom. Yanında Akıncı Phantom. Onun yanında da Kingdom Phantom var abi. Tertemiz gidiyoruz şu anda. Vandal'lara geçecek olursak Asil Vandal var. Full artı full. Çok temiz. Çok sevdim arkadaşlar. Mavisini kullanalım. Marshall'larda özel tasarım Marshall var. Tabii ki şu olmayanlara girmeme gerek bile yok. Çünkü onlar da tabii ki de yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Odin'lerde Dot Exe Odin. Abi bunun dotu nerede arkadaşlar? <laughs> Bunu da mı kaldırdılar? Bunu da mı kaldırdınız Veriot? Her neyse abi, bıçaklarda da asil balta varmış arkadaşlar. Gerçekten asil baltayla bir dereceli maçımız gelmez mi? Gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmına tabii ki de yazmayı unutmazsınız dostlarım. Tabii ki ne yapacağız? Hesabın bir de sunucusuna ve rankına bakacağız. Hesabın rankı derecesiz, sunucusu Avrupa yani TR sunucusuymuş. Arkadaşlar dilerseniz vaktinizi çalmayayım. Orta fiyatlı hesabımıza hızlı şekilde geçelim.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalama.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi orta seviyedeki orta fiyatlı hesabımıza girdik. Hızlı şekilde koleksiyon kısmına girmeden önce mağaza kısmına bakmak istiyorum. Daha sonrasında koleksiyona girdim ve hep birlikte bakalım arkadaşlar. Hesap gayet güzel gözüküyor. Klasiklerden incelememize başlayalım. Yer çekimsel uranyum nöro ateşici klasik var. Fullenmiş ama full artı full değil. 9 canlı klasik de varmış arkadaşlar. Yani hesap orta seviyede bir hesap olduğu için umarım bizi tatmin eder dostlarım. Short'lere giriyorum. Rünceferi short'ı varmış bir tek. Frenzy'lerde hız tutkunu Frenzy. Ghost'larda Sonic patlama Ghost. Yanında Yıldız Süreveni Ghost ki renkleri de açılmış şöyle arkadaşlar birkaç tane. Bir de Topotek Ghost var. Topotek zaten biliyorsunuz en sevdiğimiz Ghost. Geldik şeriflere dostlarım. Zamanın ötesi şerif var. Gayet temiz, gayet güzel gözüküyor. İridium kesiği şerif ve de Tar şerif de varmış. Stinger'larda Tar Stinger'la başladık. Yanında Sonic patlama Stinger de varmış arkadaşlar. Spectre'lara geçiyorum. Hız tutkunu Spectre var. Gayet temiz. Bir kaydırdım. Yıldız süreveni Spectre yine mor rengi açık abi. Tertemiz arkadaşlar. Bucky'lerde Topotek Bucky ve İridium kesiği Bucky. Judge'larda Kıvrım Judge var. Şöyle kaydırdım. İridium kesiği Judge ve de Sonic patlama Judge da varmış. Bulldog'larda Sonic patlama Bulldog ve Rünceferi Bulldog. Guardian'da Yıldız Sürüveni ve 9 canlı. Phantom'larda bir özel hareket Phantom gördüm ve bayıldım arkadaşlar. Özel hareket Phantom full artı full. Severiz aga. 9 canlı, bir de yanında Spectrum Phantom da var. Bak bu da full artı full. Orta fiyatlı bir hesap için bence gayet ideal arkadaşlar diye düşünüyorum. Siz de kendi görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve de yine hatırlatmak isterim ki arkadaşlar açıklamaların en üst kısmından siz de ucuz, orta ve pahalı hesabı alıp şansınızı deneyebilirsiniz dostlarım. Vandal'larda Oni Vandal var. Abi çok iyi. Fullenmiş. Daha yeni geldi. Seviyoruz abicim. Asil Vandal var. Full artı full. Gayet güzel. Hız tutkunu Vandal. İyon Vandal full artı full arkadaşlar. Yıldız belası Vandal, bu da fullenmiş. Bir de Yıldız serüveni Vandal da varmış. Gelelim Marshall'lara. Hız tutkunu Marshall.
Rün Cevheri ve de Tarz Marshall. Operatörlerde bir yağmacı operatör var, bembeyaz. İridium kesiyor operatör ve kıvrım operatör de varmış. Ares'lerde 9 canlı Ares var. Kaplamayı kullan direkt kullanalım. Odin'lerde Rün Cevheri Odin bir tane adam olanı çok bile dediğimiz. Hiç beklemeden bıçaklara girmek istiyorum. Uzaylı avcısı bıçağı var, yani M9 bayonet var. Tertemiz arkadaşlar. Çok seviyorum abi ben bu bıçağı. Gerçekten çok seviyorum. Siz de kesinlikle seviyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bir kaydırdım. Asil 2-0 karambit, hız tutkunu bıçak ve de iridium bıçağı varmış. Hesabın rankı plat 2, sunucusu AB yani Avrupa TR sunucusuymuş değerli dostlarım. Dilerseniz hemen şimdi pahalı hesabımıza geçelim. Arkadaşlar o zengin hesabımıza, o pahalı hesabımıza girdik. Koleksiyon kısmına girip hızlı şekilde klasiklerden incelememize başlayalım. Deli Pop klasik var. Full artı full muazzam. Altın kanat klasik, elektro klasik, şu mavi rengi açık. Hücum klasik, minnak tabanca, prizma 3, robot tabanca, son yolculuk klasik, sonsuz klasik, şakıyan çelik ve de zarafet klasik varmış arkadaşlar. Short ile geçecek olursak kaşif short ile başladık. Altın afet short'i, başlangıç, dahi çocuk, havalı, hızlı ve ölümcül short'i, yeşil rengi açık, karabasan short'i ve de zehir diş yani Viper'cığımızın short'isi varmış. Geldik frenzilere, ateş püsküren frenziyle başladık abi. Bu arada hesapta cidden fazla kostüm var. Ebruli frenzi, Hawaii, ışık dalgası, keskin kanat, Koalisyon, Kobra, Ragnarok ve de uçan domuzcuk frenzimiz varmış. Ghost'larda bir Fatih Ghost görüyorum. Full artı full. Berk Yüncü buna bayılır. Berk Yüncü'nün tabii ki bıyığı da buna bayıldı arkadaşlar. Fatih Ghost'la başladık. Altın Kanat Ghost, Artizan, Galaksiler Arası, Gümüş Avcı, Kan Davası yani Reyna'nın Ghost'u, Karakol, Muharebe Ghost, Ruh Susturucu, Sessiz Ghost, Su Altı, Süvari, Vakur ve Yapboz Ghost da varmış. Toplamda 15-16 adet Ghost var abi. Cidden şaşırtıcı bir hesap. Şeriflere geçmek istiyorum. Anomali Şerif'le başladık. Full artı full. Barışçıl Şerif, Elektro Şerif, Gözetici, Işık Dalgası, Kübik Kurbağa, Oyun Bitti, Son Dilek ve de Şematik Şerif de varmış. Arkadaşlar Stinger'lara girmek istiyorum. Hazır mıyız? Tabii ki hazırız. Zaten alt tarafı Stinger. Moraller bir bozuluyor değil mi Stinger duyunca? Süvari Stinger'la başladık. Elektro Stinger şu mavi rengi yine açılmış. Gümüş Avcı, Su Altı ve de Şematik Stinger varmış arkadaşlar. Spectre'lara giriyorum. Asil Spectre full artı full. Herkes asil sever mi? Tabii ki sever arkadaşlar. Havai Spectre, hızlı ve ölümcül, hücum Spectre, kübik kurbağa, muharebe Spectre. Abi muharebe seti var galiba hesapta. Bunu çok çakamadım şu anda. Sonsuz Spectre ve de Bakır Spectre da varmış arkadaşlar. Bakilere havalıyla başladık. Başlangıç Baki, Ebruli, Elektro, ışık dalgası ve de süvari Baki varmış. Judge'lara giriyorum ama pek memnun kalmayacağız gibi. Uçan domuzcuk Judge, Altın Kanat, Ebruli, Karakol, Prizma 3 şu cinet rengi açmış. Yine de buradan sevgiler saygılar kardeşime. Ve de Vakur Judge da varmış arkadaşlar. Bulldog'lara geçecek olursak hızlı ve ölümcül Bulldog 2 adet renkte açılmış abi. Başlangıç Bulldog, hücum Bulldog şöyle yine 2 adet rengi açılmış. Neden bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Bir kaydırdım sonsuz bulldog, bir kaydırdım su altı bulldog da varmış. Altın afet gardiyanla başladık gardiyanlarımıza. Ebruli, Havai yine mor rengi açık abi. Muharebe gardiyan ki ben bunu tabii ki kaplamayı kullan diyerek kullanırım agam. Bir kaydırdım sonsuz, bir kaydırdım şakıyan çelik de varmış. Arkadaşlar Phantom'lara girip bakmak istiyor muyuz? Tabii ki istiyoruz abi. Ion Phantom'la başladık, full artı full. Bir kaydırdım Akıncı, bir kaydırdım Dilipop Phantom full artı full. Mükemmel.
Mükemmel,
Havai Phantom, hızlı bölümcül, ışık dalgası, Oni Phantom yine fullenmiş bir şekilde bizi karşıladı. Selam verdi. Aleykümselam kardeşim. Özel harekat Phantom, bu da hesapta full bir şekilde var. Ben bunu kullanmak istiyorum. Sonsuz Phantom ve Vakur Phantom da varmış arkadaşlar. Giriyorum abi hazırsak Vandallara. Tam videonun bu kısmında bir tane beğeni, bir tane yorum, bir tane de abone. Çok değil be kardeşlerim. Çok değil be arkadaşım. Sağ olun, var olun şimdi atanlara. Çok teşekkürler. Vandallara girdim. Deli Pop Vandal var. Full artı full. Haydır abi. Altın Afet Vandal, Asil Vandal, Ego Vandal var. Şu rengine cidden bayılıyorum. Valorant'ta sahip olmayı gerçekten istediğim ama maalesef ki animasyonu olmadığı için alamadığım tek Vandal kostümüm bu arkadaşlar. Olsun abi. Bir kaydırdım. Ejder Ateşi Vandal bak. Ejder Vandal bir hesapta varsa o hesap mükemmeldir bana göre. Gümüş Avcı Vandal, Su Altı, Süvari, Şematik, Yağmacı Vandal. Bu tarz zengin hesaplarda hiç yağmacı olmayanı görmedim. Öyle hatırlıyorum yani. Altın Afet Marshall, Kübük Kurbağa ve Şakıyan Çelik, bir de Uçan Domuzcuk Marshall'ımız varmış. Operatörlerde Deli Pop operatörle başladık. Full artı full. Altın rengine bayılırım abi. Altını severiz. Başlangıç operatör, havalı operatör, hücum operatör var. Bir de muharebe operatör ve de süvari varmış. Karakol Ares'le başlıyoruz Ares'lerimize. Altın kanat, kübük kurbağa, muharebe ve uçan domuzcuk da varmış. Ben muharebeyi şöyle bir kullanayım arkadaşlar. Ne yapıyoruz tabii ki de Odin'lere girmek istiyoruz. Deli Pop Odin var. Full artı full. Cidden bu beni bir tık şaşırttı. Bunu görmemiştim az önce. Sabahtan beri buraya bakmamıştım yani. Gümüş avcı, havalı, ışık dalgası, bir kaydırdım prizma 3 ve de bir kaydırınca da şematik Odin'imiz varmış. Abi geldik o bıçaklara. Vallahi bak ben var ya şu hesaplarda en çok bıçakları merak ediyorum. Eminim siz de öylesinizdir arkadaşlar. Bu arada hesap alacaksınız. Tekrar hatırlatayım. Berk 15 kodunu kullanmayı unutmayın. Berk 15 koduyla 100 TL ve üzeri alışverişiniz 15 TL indiriminiz var. Alacaksanız eğer biraz daha ucuz almanız için bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Geldim girdim bıçaklara. Valorant Go 1. cilt bıçakla başladık. Altın Afet Hançer, başlangıç muşta, Deli Pop balta, hızlı bölümcülü karambit, hücum bıçağı, karakol yakın dövüş, prizma 3 balta, şakıyan çelik de varmış değerli dostlarım. Sunucusuna ve rankına bakmak istiyorum. Hesabı rankı elmas 1'miş. Sunucusu yine demiş olduğum gibi AB Avrupa sunucusundaymış. Arkadaşlar bu hesapla dereceli maç gelsin mi gelmesin mi? Lütfen yorumlar kısmına bunu yazmayı unutmayın. Eğer ki hesapla dereceli maç gelmesini istiyorsanız sizlerden bu videoya bir 700-800 like'ınızı beklerim ki bakın geldiği anda dereceli maç kapınızda. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle farklı bir siteden ucuz orta pahalıya random hesap almış olduğumuz güzel mi güzel videoydu. Açıklamaların en üst kısmından siz de Risepin'den Berk 15 koduyla indirimli bir şekilde random hesap alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yine açıklamalar kısmından Instagram Berk_C hesabıma ve de Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.